Herkese merhabalar. Gukesh Ding Liren Dünya Şampiyonluğu maçı başladı. Hemen ilk oyuna geçelim. Gukesh beyaz taşlarla oynuyor ve E dördünü sürdü. Ding Liren Fransız savunmasıyla cevap verdi. At C üç, at F altıdan sonra şimdi Gukesh piyonunu sürerek alan üstünlüğü elde ediyor. Beyazların sahip olduğu geniş alana bakar mısınız piyon merkezi sayesinde? Ama bu siyahların belirlediği bir strateji. Ben dar alandayım ama senin merkezini yıkacağım diyor. Fikir C D dört. Şu anda tehdit. Vezir D dörde at C altı çıkmak. Sonra gerekirse F altı ile bu merkezi yıkmak. At F üç hamlesi var elbette ama Gukesh at C E iki gibi ilginç bir hamleyi tercih ediyor. Aslında normalde çok kötü gözüken bir hamle. Açılışta aynı atınızla bir kez daha oynuyorsunuz. Üstelik atla bir kez daha oynamıyorsunuz. Bir de sadece atla oynamıyorsunuz. Bir de atınızı geri çekiyorsunuz. Bu da yetmiyor. Filinizin ve vezirinizin, tabii filin önünü kapatmak daha önemli. Bu iki taşın önünü kapatıyorsunuz. Çok saçma gözüken bu hamle üst düzey hamlelerden biri. Neden mi? Çünkü at C altı ile siyahlar piyona saldırınca beyazlar C üç ile çok güçlü bir piyon zinciri oluşturdu. Bu piyon zinciri de siyahın hafif aletlerini, atlarını, fillerini kısıtlayacak. Strateji bu. Şu anda siyahların gelişimi iyi ama beyazlar da büyük merkeziyle gurur duyuyor. A beş. Allah Allah, neden bu? Fikir şu. Zincirin uç elemanına saldırmak çok etkili değil. Diyelim ki burada ben F altı sürdüm. E kırınca tekrar alıyor, zincir devam ediyor. Zincirin en zayıf halkası gerideki halka. O yüzden siyahlarla Ding Liren F altı yerine A beş yapıyor. Gukesh at F üç çıkınca şimdi A dört, fikir A üç, dediğim gibi zinciri yıkmak. File üçe şimdi Ding Liren çok da acele etmemiş. Zinciri yıkmak istiyor ama gelişmek de önemli. Ve aslında çok kurnazca bir hamle yapıyor. Basitçe file yedi çıkıyor. Rok atacak gibi yapıyor. Diyor ki Gukesh'e, sen ne yapacaksın? Merkezi kurdun, merkezi aldın. Ama nasıl kazanmaya çalışacaksın? İşte bu anda Gukesh büyük olsa da daha önceden planladığı hamleyi yapıyor. Çünkü iki tarafta iki saatle başladı. Zamanlara bakar mısınız? Ding Liren'in bir saat yirmi beş dakikası kaldı. Gukesh'in ise bir saat elli sekiz dakika. Zaman arttırma yok ve burada Gukesh G dördünü sürerek kötü niyetini, amacını belli ediyor.
Bu dünya şampiyonluğu maçından önce neredeyse herkes Gukesh'i favori görüyordu. Reytingler de gösteriyor. Gukesh yükselen yıldız iki bin yedi yüz seksen üç, Ding Liren ise iki bin yedi yüz yirmi sekiz. Dünya şampiyonu olduktan sonra sürekli elo kaybetti, kötü turnuvalar oynadı. Ama daha önce bir videoda bahsettiğim gibi bu Ding Liren'in bir stratejisi de olabilir. Çin'in bir oyunu da olabilir. Ding Liren'i zayıfmış gibi gösterip Gukesh'i yumuşatmak ve böylece Ding Liren'in üzerindeki stresi de azaltmak. Oyunun devamını görünce belki siz de bana hak vereceksiniz. G dörde Vezir A beş gelmiş. Gidip de rok atıp şahını hedef gösterecek değil. Vezir A beşe. Şimdi fil G iki gelişim ve beklenen hamle A üç. Ne kadar mantıklı değil mi? Zinciri yıkmaya çalışıyor. En zayıf halkası en gerideki halka. B üç yaptı. Şimdi göbekten vuruyor Ding Liren. C alır D dört. Gidip at E D dört yaparsa C üçteki piyon boşta elbette. Fakat burada B dört ara hamlesi var. Önce veziri kovalıyor. B dört ile veziri kaçınca at E D dört alıp at kuvvetli dediğimiz kareye oturdu. Kuvvetli kareden kastettiğimiz ne? Rakip kampa yakın, rakip piyon tarafından kovalanamayan ve yerleşebileceğimiz, yerleştiğimiz kare. Fakat bunu yaparken önemli bir bedel ödemek zorunda kaldı Gukesh. Ve bu incelikte, bu incelik mücadelesinde Ding Liren avantajlı çıkacak. At B altı. Diyor ki Ding Liren, senin D dörtte kuvvetli karen var. Ama o kareyi ele geçirmek için bana da kuvvetli bir kare verdin. Atların savaşı. Rok. At C dört. Ding'in atı da kuvvetli kareye geldi. Fili istiyor şimdi. Alacak. Fil F iki kaçınca fil D yedi. Ding Liren'in nasıl şahını ortada tuttuğuna dikkat edin. Rok atıp şahını kesinlikle hedef göstermiyor. Vezir E ikiye. Şimdi at D dört. Bu arada Ding'in otuz beş dakikası var ve Gukesh de şaşırmış durumda. Plan bulamıyor. Evet, herkesin o küçümsediği Ding takır takır konumsal satranç oynuyor ve Ding bir abi gibi satranç öyle oynanmaz, böyle oynanır evladım diyor. At alır D dörtten sonra at alır D dört ve atlarla şov öyle yapılmaz, böyle yapılır deyip at B iki ünlem hamlesini geliyor.
At rakip kampın içine girdi. Ama olay ne biliyor musunuz? Bu C üç piyonu da geri kalmış piyon. Bir başka piyonun koruyamadığı piyon. Çok öncesinde B dörtteki piyon B ikideydi. Zincir sapasağlamdı. Ama zinciri kırıyor, parçalıyor Ding. Vezir E üç. Piyonu tuttu. Zayıflığı yakaladı mı Ding yüklenmeye başladı. Bir daha istiyor. Tuttu. Rakip kampın içine giriyor. Vezir C dört. Burada şimdi vezir C dörde A iki alır mı, alamaz mı? F beş soru. Diyor ki bilgisayar burada fil F üç oyna. Peki F beşe vezir alır A iki yaparsa ne var? F altı ile bir anda saldırı elde edecek. Fakat Ding Liren çok sakin. Dünya şampiyonu Ding Liren diyor ki seni heyecanlı gördüm genç meslektaşım. Sen beni mat etmeyi düşünüyorsun ama ben basitçe senin vezirini değişmek istiyorum şimdi. Bana saldıracaksın diye bütün piyon yapını bozdun. Bu piyonun geri kaldı. Şahın önünü açtın. Vezirler değişilirse oyun sonunda mahvedeceğim seni diyor. Gukesh çaresizlik içinde veziri kaçıyor ama bu da kötü. Her şeye rağmen G beş sürüp vezir değişimine razı olmalıymış. Şimdi rok atacak bu analiz. F altıdan sonra bu durum eksi sıfır nokta dokuz, eksi bir civarında siyahları iyi. Çünkü oyun sonunda kalıcı piyon zayıflığı var. Bu piyon hedef. Ama Gukesh heyecanlı. Etraftakilerin de gazına geldi belki. Diyor ki ben vezirleri değişmiyorum. Fil G beş ünlem. Çılgınca saldırırken bu kaleyi file bırakmış oldu. Şimdi kale destekte. Kale C iki, kale C dört. H dört. Zamanı azaldı. Daha önce Gukesh'in zamanı iyi değil, iyiydi. on altı dakikaya düştü. Fil F dört. Şimdi şu konuma bakar mısınız? Zugzwang gibi konum. Fil E beşi istiyor. Vezir bir yere giderse piyon boşta. Kale vezir piyonu istiyor. Kale ve vezir savunmaya bağlı. Efendim fili buraya gidersem alır, sonra fil boşta. H üçe zaten gidemiyorum. Burada bilgisayarın önerdiği taş kaybetmeyen hamle, bir şey kaybetmeyen hamle şah H bir.
İnanılmaz bir durum. Kale bir yere kıpırdamıyor, savunmaya bağlı. At doğru düzgün bir yere gitmiyor. İnanılmaz ama yirmi dört hamlede Gukesh Ding Liren tarafından kıpırdamaz hale getirildi ve beyaz taşlarla. Çok dünya şampiyonluğu maçı gördüm. Ama bir dünya şampiyonluğu maçında bu kadar beyazlarla bu kadar ezilen bir oyuncu görmedim. Böyle bir oyun görmedim. Vezir B bir yapıyor. Piyonu bırakıyor. Süpürüyor. Alıyor, alıyor. F alır E altı, F alır E altı. At E iki oynuyor. E beş de gitti. Her şeyi süpürdü. Sanki yerel bir turnuvada bir oyuncu diğer oyuncunun taşlarını aldı, topluyor. Dünya şampiyonluğu maçı değil de sanki açık bir turnuvada oynanmış bir oyun gibi. Şimdi bir de burada soru geliyor. on dakikası kaldı Gukesh'in. Vezir C iki altı dakika bu hamleyi harcadı. Bilgisayara göre fil C beş tek şans ama bu durumda da üç piyon altta olacak. Vezir C iki oynuyor. Vezir C dört. Değişelim diyor. Eğer vezir G dört alırsa şimdi fil C beş planlıyor herhalde. Ama Ding çok profesyonel. Vezir C dört. Değişiyor. Değişmek istiyor. Vezir D iki oynayınca rok ve Ding temiz iki piyon önde. Üstelik üç dakikası kaldı Gukesh'in. Fil D dört, at D üç, vezir E üç, değiş kaleleri, E beş, kırk dört saniyesi var Gukesh'in. Fil alır E beşe, vezir alır G dört, şah çekerek aldı. Fil G ikiye, fil F beş. Şimdi fil E dört gelecek, fil boşta kalacak. Fil G üç çekti, fil E dört, değişelim diyor. Şah H iki, bir hava deliği, yirmi saniyesi var, zaman ekleme yok. Fil H üç, vezir D bir, mat istedi. Fil D altı, vezir C iki, şah G üç, vezir alır A iki. Bilgisayar şu anda, Lichess'in bilgisayarı otuz yedi hamlede mat gösteriyor. Daha önce eksi sekiz gösteriyordu ve ben artık videosunu yapayım dedim. Ama burada otuz yedi hamlede mat varmış. İnanılmaz gerçekten. Ve burada fil E altı şah çekiyor. Şah sekizden sonra teslim bayrağını çekiyor Gukesh. on bir hamlede mat var ama zaten dört piyon, üç piyon önde ve çok ağır bir yenilgiyle başlıyor Gukesh. Ben haklıyım demekten oldukça memnunum. Bakalım ileriki turlarda işler değişebilir ama Ding Liren kolay lokma olmadığını, aksine ne kadar güçlü bir oyuncu olduğunu göstermiş oldu. Umarım anlatım beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.